Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir site tanıtacağım. bin abone, dört bin saat izlenme ve sitelerinizin nasıl tanıtılmasını, nasıl tanıtacağınızı göstereceğim. Sitemizin adı youtube abone kas nokta com. Açıklamaya linkini bırakacağım. Buradan e, gidiyorsunuz ana sayfasına. Buradan bunu izleyin. İzleyin diyorum. Burada ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Nasıl puan kazanırız falan diye. Buradan kayıt ola basıyoruz arkadaşlar. Buradan kullanıcı adınız, e-mail adresiniz, şifreniz, şifreniz, cinsiyetiniz ve göndere basıp yapıyorsunuz. Ben şimdi giriş yapıyorum. Girişe basıyorum. Burada puanlarımız var. Bakın burada diyor ki günlük reklam bonusu almak için tıklayınız var. Burada kanalınızı paylaş, hesap ekleden hesap ekle basıyorsunuz. Ne tür içerik yapmak istiyorsunuz? Site, siteniz şey yapmak istiyorsunuz. Sitenize basıyorsunuz. YouTube mu? YouTube. İzlenme mi? İzlenme. Abone mi? Aboneye basıyorsunuz. Sitenizin e, U R L'sine buraya gidiyorsunuz. Kaç puan tıklanma puanı kaç istiyorsanız altı puan istiyorsanız altı, yirmi beş puan istiyorsanız yirmi. Günlük tıklama mesela etkin derseniz günlük bana elli kişi tıklasın. Toplam tıklama sınırı toplam tıklama sınırı da seksen kişi olsun. Böyle diyorsunuz. Devre dışı bırakırsanız daha çok gelir. Burada güvenlik kodu yazıyorsunuz. Toplam işlemi de olabiliyor. Buradan hesap ekledikten sonra puan kazana gidiyorsunuz. İsterseniz site trafikten puan kazanabiliyorsunuz. İsterseniz YouTube'dan puan kazanabiliyorsunuz. Abone ol. Eğer puan kazanmak isterseniz abone olabiliyorsunuz. İzlediğin kadar kazan. Video izle. Video izle yirmi beş saniye, altmış saniye. Ondan sonra para çekme. Mesela burada puanınıza göre, bu puana göre para çekebiliyorsunuz. Ee, buradan abone ol'a geçiyoruz en basit şey olarak. Videoda izleyebilirsiniz. Buradan abone ol'a basıyoruz. Buradan abone ol'a basıyoruz. Şimdi başarılı yirmi dört puan kazandık. Eğer size diyorsa bu hesaplı olmuyor diyorsa YouTube'a gidiyorsunuz. Hesabınızı başkasına alıyorsunuz ve tekrardan basıyorsunuz. yirmi üç puan diyor. Puan kazanarak yapabiliyorsunuz. Mesela bilgim olsun dedik, abone olduk. Başarılar, yirmi üç puan kazandık. iki yüz on altı puan. Tekrardan diyoruz. Buradan abone ola basıyoruz.
yirmi üç puan kazanıyoruz böyle böyle. Ondan sonra eğer bakiye yüklemek istiyorsanız puan satın alabilirsiniz. V I P satın alabilirsiniz. Abone izlenme satın alabilirsiniz. Ee, yani burada kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Bu site çok iyi. İzlenme istiyorsanız buradan YouTube'dan izlenme. Mesela kaç, kaç puan? kırk puan mesela. Videoyu izle dediğimizde kırk puan kazanıyormuşuz. Mesela videoyu izle. Şu an oynatılıyor. Bunu ben tam tamına altmış saniye izliyorum. Bu burada puan kazanıyor. Ee, bu siteyi tavsiye ederim. Açıklamaya bırakıyorum tekrardan dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda bin abonede görüşmek üzere.